Sevgili Hülya Hanım merhaba, nasılsın?
Merhaba, çok teşekkür ederim, iyiyim.
<laughs> Almanya'dan geldin.
Evet.
Evet. Aslında çok genç, çok da güzelsin. Yaş kaç senin?
Teşekkür ederim. kırk iki yaşındayım.
kırk iki. Ama daha önce konuştuk. Biraz daha gergin, biraz daha belirgin hatlar olan bir yüz istiyorum dedim.
Evet.
Şimdiler kalksın. Gerginlikler biraz daha artsın.
Hı hı.
Elimden geleni yapacağım. Ne bekliyorsun hakikaten?
Toparlanmak, ya biraz fresh olmak ya.
Toparlanmak. Daha fresh olmak, daha güzel olmak, daha genç olmak.
Evet ya, ya.
Hadi bak. Elimden geleni yapacağım inşallah.
Teşekkür ederim.
Umarım, umarım ikimiz de mutlu oluruz.
Güveniyorum, inanıyorum size, görüyorum sonuçları. Ya.
Hadi bakalım. Bize kolay gelsin, sana geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasılsın? Mutlu musun? Daha yedi gün oldu aşağı yukarı.
Gerçekten yani şişkinlik olduğu halde yine de çok iyi hissediyorum.
Ay harika.
İyileşmelerim çok güzel geçiyor. Ee, ya sonucu bek yani sonuca e,
Harikasın. Nihai sonucu beraber göreceğiz. İleride bana fotoğraf atarsın.
evet.
Değil mi?
Evet. Yap.
Memnuniyet çünkü seni takip eden merak ederler. Paylaştıktan sonra diyecekler ki sonraki halini atar mısın hocam diyecekler. Hemen, hemen.